Bu parçada anlatılanlardan hareketle yaratıcılıkla ilgili hangisine ulaşılamaz diyor. Toplumlarda yaratıcı insan profili parmakla gösterilecek ölçüdedir. Bakın buna şuradan ulaşabiliriz. Önemli sorunlardan bir tanesi her insanda belli düzeyde bulunan yaratıcı düşünce. Yani her insanda yaratıcı düşünce kesinlikle vardır diyor. Ama bu yetenek nadiren ortaya çıkar. Yani çok az ortaya çıkar. Onun için parmakla gösterilecek kadar az diyebiliriz. Çünkü nadiren demek ender demek, çok az demek. Parmakla gösterilecek kadar demek de azlığı ifade eder. Buna ulaşabiliriz. Ortaya çıkarılıp geliştirilmesi eğitim sistemindeki değişikliklerle mümkündür. Bakın şu son kısımda diyor ki eğitim sisteminin yaratıcı ve sıra dışı düşünce yetisine ciddi oranda zarar verdiğini, yani eğitim sistemi yaratıcı düşünceye, sıra dışı düşünceyi engelliyor diyor. Ciddi oranda zarar verdiği ve insanları belli kalıplar içinde düşünmeye şartlandırdığını biliyoruz. Eğitim sistemi diyor ki siz sadece böyle düşüneceksiniz diyor. Şartlandırıyor diyor. Beyin üzerinde yapılan çalışmaların gösterdiği sonuçlarda bu tecrübemizi doğrular niteliktedir. Yani eğitim sistemi insanların yaratıcı niteliklerine, özelliklerine zarar verir durumda. Eğer biz eğitim sistemini değiştirebilirsek o zaman bu sıkıntıyı ortadan kaldırabiliriz. Onun için Bursa'ya da ulaşabiliriz. Araştırmalar beynin belirli bir bölgesiyle ilişkilendirildiği düşüncesini çürütür niteliktedir. Yani insanlar şöyle düşünmüş, demiş ki yaratıcılık beynin bir bölgesiyle alakalı ama araştırmalar bunu çürütmüş, yani beynin bir bölgesiyle alakalı olmadığını ortaya koymuş. Ona da şuradan ulaşabiliriz. Yapılan birçok çalışma yaratıcı düşüncenin beynin bir bölgesi yahut lobu ile ilişkili olmaktan ziyade, bir bölgesiyle alakalı değil yahut bir lobu ile alakalı değil, tüm beyne yayılmış bir şebekenin işlevidir. Yani yaratıcı düşünce tüm beyne yayılmıştır. Onun için sadece belirli bir bölgeyle ilişkilendiremeyiz. Buna da ulaşabiliriz. Beynin doğru bir şekilde etkinleştirilmesine yönelik dış etkenlerden bağımsız bir aktivite. Yani yaratıcı düşüncenin dış etkilerden bağımsız olduğunu söylüyor. Yani tamamıyla insanın zihinsel süreciyle alakalı olduğunu, çevresinden hiçbir şekilde etkilenmediğini söylüyor D şıkkında, ama yukarıda böyle söylemeyecek. Bakın diyor ki zihnin yaratıcı özelliklerini belirleyen şey de gerek doğuştan getirilen şeyler gerekse deneyimler yoluyla elde edilen birikimlerin ortak sonucudur. Yani doğuştan getirdiğimiz şeyler de yaratıcı düşüncemizi sağlayabilir ama deneyimler de sağlayabilir. Peki insan deneyimi nasıl oluşturur? Çevresiyle yaşadıklarıyla oluşur. Onun için deneyim dış çevreden etkilenmek demektir. Burada dış etkenlerden bağımsız olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak. Sıklıkla ortaya çıkmayan bir özellik olması her insanda bulunmadığı yanılgısına yol açabilir diyor.
Bakın diyor ki önemli sorunlardan bir tanesi her insanda belli düzeyde bulunuyor diyor. Ama diyor o kadar nadir görüyoruz ki yaratıcı düşünmeyi. Yani sıklıkla ortaya çıkmayan bir özellik. Ama aslında herkeste belli düzeyde olan özellik ama sıklıkla ortaya çıkmıyor. Her insanda bulunmadığı yanılgısına yol açabilir. Bu bir yanılgıdır. Çünkü her insanda belli düzeyde bulunur ama nadiren görülür. Bu yanılgıya da ulaşabiliriz arkadaşlar. Cevabımız da Denizli olacak. Bu parçadan kaslarla ilgili olarak hangisi çıkarılamaz? Soru kökünde kaslarla ilgili olarak dediği için sadece kaslara odaklanacağız. Bakın kısaca bir özetleyelim. Diyor ki kas sistemi 3 çeşit kastan oluşur. Bakın 3 çeşit kasımızın olduğunu söylüyor. Bunlardan birincisi iskelet kası, ikincisi düz kas, üçüncüsü ise kalp kası olmak üzere 3 tane kasımız var. İskelet kaslar bilinçli olarak yönelebileceğimiz tek kas dokusudur. Demek ki düz kas ve kalp kas kesinlikle bilinçli değil arkadaşlar. Bu kasların çoğu eklem üzerindeki iki kemiğe bağlanır diye devam ediyor. İkinci kasımız ise arkadaşlar düz kaslar. Mide, bağırsak gibi organların yanı sıra kan damarlarında da bulunan kasımızdır. Aynı zamanda tüm kaslarda dokuların en zayıfı olan düz kaslardır. En zayıf olan kas düz kas arkadaşlar vesaire. Büzülerek maddelerin organlar içinde ilerlemesini sağlıyor. Mesela buradaki düz kaslar büzülüyor. Büzüldüğü için de kanın hareket etmesini sağlıyor vesaire vesaire. Üçüncü kasımız ise arkadaşlar sadece kalpte bulunan kalp kasıdır. Bu da tüm vücutta kan pompalamaktan sorumlu olan bir diğer istemsiz kas. İki tane istemsiz kas var. Bunlardan biri düz kas, diğeri ise kalp kası. Bunlar istemsiz kaslarımız arkadaşlar bizim. Hormonlar ve beyinden gelen sinyaller kasılma hızını düzenliyor. Olsa da kalp kası asıl kendi kendini uyararak kasılıyor. Yani kalp kası kendi kendini uyararak kasıldığını da söylüyor. Hemen bakalım. Diyor ki besinlerin sindirilmesi sürecinde düz kaslar etkili olmaktadır. Bakın düz kaslar mide ve bağırsakla alakalı çalışmaları yapıyor. O zaman midede ne oluyor? Besinleri biz sindiriyoruz. O zaman bu görevi düz kaslar yapıyor. Beyin tüm bölümleriyle bilinçli çalıştırılan bir organ değildir. Bakın şurada diyor ki beynin bilinçsiz kısmı tarafından istemsizce kontrol ediliyor. Beynin bilinçsiz kısmı tarafından kontrol edildiğine göre beynin bilinçli kısmı da var, bilinçsiz kısmı da var. O zaman tüm bölümleriyle bilinçli çalıştırılan bir organ değildir ifadesi doğru. Çünkü bilinçsiz bir kısmı da var. Buna da ulaşabiliriz.
Vücutta kanın devri yani kanın dolaşımı düz kasların yardımıyla oluşur diyor. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz kan damarlarında da düz kaslar bulunuyor diyor ve tüm kasların dokularının en zayıf olan düz kaslar büzülerek maddelerin organlar içinde ilerlemesini sağlar. Yani şu kanın damar içerisinde, organ içerisinde ilerlemesini sağlıyor düz kasımız. Buna da ulaşabiliriz. Vücutta kendi kendini uyararak kasılan tek kas kalp kasıdır diyor. Bakın 3 tane kas var. Biri iskelet kası. O zaten bilinçli olarak yapılıyordu. Onun için bunu kendi kendine uyararak vesaire kalıbıyla alakası yoktu. İkincisi düz kastı. Bu tamamıyla istemsiz oluşuyordu. Üçüncüsü de kalp kasıydı. Bakın ona şurada bilgiyi veriyor. Diyor ki hormonlar ve beyinden gelen sinyaller kasılma düzeyini, hızını düzenliyor olsa da kalp kası asıl kendi kendini uyararak kasılmakta. Zaten 3 tane kasımız var. Sadece kalp kasının kendisini uyararak kasıldığını söylüyor. Onun için buna da ulaşabiliriz. İnsan vücudu birçok işlevi irade dışı gerçekleştirmektedir. Şimdi buradaki işlev demek görev. Birçok görevi insan vücudu irade dışı gerçekleştirir diyor. Yalnız burada vücudun sadece kaslarla ilgili görevinden bahsediyor arkadaşlar. Vücudun diğer görevlerinden bahsetmiyor. Onun için birçok görevi irade dışı yaptığını biz söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü diğer işlevlerinden, diğer görevlerinden bahsetmiyor. Metin sadece kasların vücut üzerindeki işlevinden, görevinden bahsediyor. Onun için cevabımız Edirne olacak. Bu parçadan hareketle hangisine ulaşılamaz? İngiltere tarihinde cinsiyet ayrımcılığının söz konusu olduğu bir dönem olmuştur. Kesinlikle olmuştur. Henüz 19 yaşındayken entelektüel bir açlık içinde olan Evans, varlıklı bir aileden gelen bir erkek olsaydı muhtemelen Oxford'da okuyor olacaktı. Bakın erkek olsaydı okuyacaktı diyor. Yani sadece varlıklı olsa Oxford'da okuyacak demiyor. Hem varlıklı olacak hem de bir erkek olacak ki Oxford'da okusun. Demek ki erkek ve kadın arasında ayrımcılık var. Cinsiyet ayrımcılığı olduğunu söyleyebiliriz. Kadınlara yönelik ön yargılar Evans'ın eserlerini erkek ismiyle yayımlamaya itmiştir diyor. Bakın ona da şurada ulaşacağız. 20 yıl sonra bu kadın çok satan ilk romanı Adam Bede'yi George Eliot takma adıyla yayımlamış. Bakın buradaki kadın olduğunu söylüyor zaten. Kadın eserini George diye yayımlamış. George nedir? Erkek ismidir. Demek ki erkek ismiyle yayımladığını söyleyebiliriz. 19. yüzyılda İngiltere'de kadınların üniversite eğitimi alması yasalarla engellenmiştir.
Değerli öğrencilerim, burada Oxford'da okuyamadığı söyleniyor. Yani üniversite eğitimi alamadığı söyleniyor. Ama bunun yasalarla engellendiğini söylemiyor. Tamam, varlıklı olsa Oxford'da okur diyor. Bakın yasalarla önünde bir engel yok. Ya da erkek olsa okur diyor. Yasayla engellenmemiş ama toplumsal olarak bu durumun sıkıntı olduğunu söylüyor. Yasadan bahsetmediği için cevabımız C olacak. Buna ulaşamayız. 19. yüzyıl İngiltere'sindeki sınıfsal eşitsizlik kişilerin geleceği üzerinde etkili olmuştur. Tabii ki bakın varlıklı aileden gelse Oxford'da okuyacak. Demek ki varlıklı olanlar okuyabilirken varlıklı olmayanlar okuyamıyor. O zaman sınıfsal bir ayrım da vardır. Evans ülkesindeki ayrımcı tutuma rağmen kendini yetiştirmiş entelektüel bir kadındır. Entelektüel demek düşünür demek, aydın demektir. Zaten sonunda söylüyor. Bugün Eliot tartışmasız en büyük İngiliz romancılarından biri. Bakın en büyüğü olmuş. Daha ne kadar entelektüel olabilir? Aynı zamanda filozof yani düşünür olmuş, entelektüel olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu parçada anlatılanlardan hareketle hangisine ulaşılamaz? Canlılar yaşamlarını sürdürmek için kimi tedbirler alabilir? Burada kızıl serçelerin parazitleri uzak tutmak, böylece yavrularının daha sağlıklı büyümesine yardımcı olmak için yuvalarında pelin otu yapraklarını koruyucu bir ilaç olarak kullandıklarını öne sürüyor. Demek ki hayvanlar yavrularını korumak için, yuvalarını korumak için, onları parazitlerden uzak tutmak için pelin otundan faydalanabiliyorlar. O zaman kimi tedbirleri aldıklarını söyleyebiliriz. Koruyucu tıp hayvanlar aleminde yer bulan bir uygulamadır. Tabii ki buradaki pelin otunu kullanarak onun içerdiği bileşiklerden faydalanmışlar ve kesinlikle kendilerini korumuşlar. O zaman hayvanlar aleminde koruyucu tıp söz konusudur. Kızıl serçelerin yavruları pelin otu tüketerek parazitlerden korunmaktadır. Bakın yuvalarına pelin otu taşıdıklarını söylüyor. Pelin otlarının bulunduğu bölgelere yuva yaptıklarını da söylüyor. Yapraklar kurudukça düzenli olarak yenilediğini de söylüyor. Ancak yapraklarını, pelin otunu yavruların yediğine dair bir bilgi yok. Yuvalarına yerleştirdiklerine dair bilgi var. Bakın yuvasına yerleştiriyor, sonra kuruyor, kuruduğu zaman tekrar değiştiriyor. Demek ki yemiyorlar. O sadece yuvasını o pelin otuyla dizayn ediyor. Onun için cevabımız C olacak. Kızıl serçenin yuva yapacağı yeri seçmesi tesadüfe dayalı değildir. Kesinlikle öyle. Bakın diyor ki şurada, hemen şuradan alayım. İçerdiği bileşikler nedeniyle antiparazit özellikler sergileyen pelin otlarının bol bulunduğu bölgelere yuva yapan bu kızıl serçeler. Bakın ne yapıyorlar? Gidiyorlar pelin otunu nerede çok olduğunu buluyorlar. Daha sonra oraya yuva yapıyorlar. O zaman bu tesadüfi değil arkadaşlar. Doğanın gözlemlenmesiyle insanlar kimi hastalıklara çare bulur. Tabii ki diyor ki sen buradaki kızıl serçeleri izle.
Gözlemle. Bak pelin otundan nasıl faydalanıyor, yavrusunu nasıl koruyor. Sen de ondan bir şeyler öğrenebilirsin. Doğadan, hayvanlardan bir şey öğrenebilirsin. Hastalıklara çare bulabilirsin diyor. Bu parçadan hareketle mikroplastiklerle ilgili olarak hangisine ulaşılamaz? Bakın soru kökü mikroplastiklerle sınırlamış, buna odaklanacağız. Mikroplastik dediği çok küçük plastiklerle ilgili olarak diyor. Yani olabildiğince küçük plastiklerle ilgili hangisi çıkarılamaz? A şıkkında hemen hemen tüm canlıların vücutlarına nüfuz etmiş durumdadır. Yani yerleşmiş durumdadır. Bakın diyor ki gezegenin her köşesine ulaşan derin okyanuslarda, hayvan vücutlarında, bitki hücrelerinde dahi bulunan mikroplastikler. Bak bitkilerde, hayvanlarda bulunuyor. İnsanda da artık gözlemlenmeye başlamış. Neredeyse tüm canlılarda olduğunu söyleyebiliriz. İnsan plasentasında görülmesi insan sağlığı için önemli bir tehdittir diyor. Bakın hemen şuradan alalım. Bilim insanlarına göre mikroplastikler taşıdıkları kimyasallar neticesinde bebeğin bağışıklık sistemine hasar meydana getirebilir ve daha uzun vadeli tehlikelere yol açabilir. Yani diyor ki bebeğe zarar verebilir, uzun vadede de kısa vadede de zarar verebilir. Yani insan sağlığını da önemli bir tehdit olarak tehdit edebilir diyor. Dikkat edelim. Bakın bir mesaj veriyor aslında. Ne güzel bir paragraf. Ya arkadaşlar ne olursunuz plastikle alakalı şeyleri doğaya ne olur atmayın. Atmayın ya, atmayın. Bakın ne kadar zarar veriyor. Bir bebeğin ölümüne sebebiyet vermek. O poşeti yere atarken düşünebiliyor musun? Ne kadar dramatik bir şey. Neyse soruya dönelim. C'de insanın kendi eliyle kendine ve doğaya zarar verdiğinin somut örneğidir. Evet bakın doğaya zarar veriyor. Okyanuslara atmış, hayvan vücutlarına sirayet etmiş, bitki hücrelerinde var. Aynı zamanda kendine zarar veriyor. Yani bebeğe, yani insana zarar veriyor. Onun için bu da var. Plasentasında bulunduğu bebek sağlıklı doğsa da sağlıklı yaşayamayabilir. Bakın diyor ki hasar meydana getirebilir veya daha uzun vadeli tehlikelere sebebiyet verebilir. Yani kısa vadede problem olmayabilir ama bebek için uzun vadede problem oluşturabilir. Yani sağlıklı doğar ama 15 yaşında mesela başına dert açabilir diyor. Günümüzde gelinen noktada yarattığı tehdit önü alınamaz boyutlara ulaşmıştır. Bakın diyor ki şurada karışan bu mikroplastikler plastik tehlikesinin ulaştığı boyutların net bir göstergesi. Bakın çok sıkıntılı bir sürece ulaşmıştır diyor. Ama önü alınamaz olduğuna dair bir ifade yok. Onun için de cevabımız E şıkkı olacak. Bu parçadan Nazca çizimleriyle ilgili olarak hangisine ulaşılamaz diyor.
Bir de profesyonel kişilerin planlı çalışmalarının ürünüdür diyor. Bakın diyor ki bir teori sanatçıların bu tasarımları öncelikle bir tuval üstüne çizdiklerini iddia ediyor. Bakın planlı yapıyorlar. Önce ne yapıyorlar? Bir tuval üzerine çiziyorlar. Bir görüntüyü çizip daha sonra günümüz mimarlarının planlarla yaptıkları gibi bir ızgara sistemi ile orantılı olarak ölçeklendiriyorlar. Bakın tamamıyla planlı olarak yapıyorlar ve bunu kim yapıyor? Sanatçılar yapıyor. Yani profesyonel kişiler yapıyor. Izgara sistemini oluşturmak için direkler ve ipler kullanmışlar. Gayet planlı olduğunu görebiliyoruz. Onun için 1'e ulaşabiliriz. Astronomi alanında ilerlemiş bir toplumun ürünüdür. Bakın burada diyor ki sinek kuşu, balina vesaire astronot gibi karakterleri resmetmişler. Tamam, astronotları resmetmişler, bunu biliyoruz. Ama o alanda ilerlediklerini bilmiyoruz. Mesela şu an biz burada nükleer tesisleri Türkiye'de resmedebiliriz. Ama biz nükleer tesis konusunda ilerlediğimizi söyleyemeyiz. Onun için astronotlarla alakalı resim çizmeleri o alanda ilerlediklerini göstermez. Direkler ve ipler çizgilerin orantılı olmasını sağlamıştır. Bakın o da şurada. Diyor ki ızgara sistemi ile orantılı olarak ölçeklendirmiş olabilirler. Yani bir ızgara sistemi var. Bu ızgara sistemi ile orantılı olarak ölçeklendirmek istiyorlar. Daha sonra da bu ızgara sistemi için direkler ve ipler kullanıyorlar. Bakın direk ve iplerle ızgara sistemini oluşturuyorlar. Izgara sistemiyle de orantılı olarak ölçeklendirmeye çalışıyorlar. Onun için direkler ve ipler çizgilerin orantılı olmasını sağlıyor arkadaşlar. Buna da ulaşabiliriz. Günümüz mimarlarını şaşırtan bir sistemle oluşturulmuştur. Bakın burada günümüz mimarlarından bahsediyor ama burada sadece onlara benzeterek anlatıyor. Diyor ki günümüz mimarlarının planlarla yaptıkları gibi bir tür ızgara sistemi kurmuş olabilirler. Ama günümüz mimarlarının şaşırdığına dair bir ifade zerre kadar bile geçmiyordu. Onun için 2 ve 4'e ulaşamayız arkadaşlar. Bu parçada göç eden bireylerle ilgili hangisine değinilmemiştir? Sadece göç eden bireylere odaklanacağız çünkü soru kökünde göç eden bireylerle alakalı diyor. Göç ettikleri yerlerde dışlanma tutumuyla karşı karşıya kalabildiklerine. Bakın şurada diyor ki bu da göç mağdurlarının ayrımcılığa, yoksulluğa vesaire maruz kaldığını söylüyor. Eğer ayrımcılığa maruz kalmışsan zaten ne yapmışsındır? Dışlanmışsındır. Ayrımcılık birisini dışlamak, diğerini ön plana çıkarmaktır arkadaşlar. B de diyor ki yeni topluma uyum sürecinde. Hani bunlar göç ettiler. Göç ettikleri bir toplum var.
O topluma uyum sürecinde kendi kültürel değerlerini yitiriyorlar diyor. Ancak burada öyle bir şey söylemiyor. Bakın şurada diyor ki adapte olunan yani uyum sağlanan kültürel yaşamın ve geleneklerin terk edilmesi. Yani göç etmeden önce bulundukları toplumu terk ederlerse, toplumun kültürünü terk ederlerse diyor, yeni topluluğa da uyum sağlamak imkansız hale gelir. Yani kendi kültürünü kaybedersen yeni topluma da uyum sağlayamazsın diyor. Onun için Bursa'ya ulaşamayız. Bursa diyor ki yeni topluma uyum sürecinde kendi kültürel değerini yitirecekler diyor. Yitirmişler diyor. Öyle bir şey demiyor. Kendi kültürünü kaybedersen yeni topluluğa da uyum sağlayamazsın diyor burada. Onun için yukarıyla alakası yoktu. C'de kendi çıkmazlarına hapsolan siyasi gruplara dahil olabildiklerine. Bakın şurada söylüyor. Diyor ki politik açıdan, politik dediği siyasidir arkadaşlar. Politik açıdan kısır döngülerin görüldüğü, kısır döngü çıkmazdır. Hep aynı şeylerin olması, olması, olması ve hiçbir şeyin değişmemesidir. Demek ki kısır döngülere hapsoldukları politik siyasi grupların içerisine girebiliyorlar. Onun için kendi çıkmazlarına hapsolan siyasi gruplara dahil olabiliyorlar. Buna da ulaşabiliriz. Temel ihtiyaçların karşılanmasına yönelik sorunlar yaşadı. Temel ihtiyaç dediği barınmadır, yemedir, içmedir, eğitimdir vesaire. Bakın barınacak yer, sağlık, eğitim sorunları gibi konularda yetersizlik yaşarlar diyor. Bu da var. Geleceğin kendilerine ne getireceğinden emin olamadıklarını, yani gelecekle ilgili belirsizliklerin olduğunu söylüyor E'de. O da şurada vardı. Diyor ki bu belirsizliğin sebep olduğu kültürel şok, göç eden bireylerin yoğun bir stres yaşamasına neden olur. Bir belirsizlik durumu olduğunu söylüyor. Belirsizlik durumu da insanların geleceği görmesini engelleyen bir durumdur. Onun için buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Bu parçadan egzersizle ilgili olarak hangisine ulaşılamaz diyor. Beyin ve kaslar üzerinde farklı etkiye sahiptir. Bakın şuradan rahat bir şekilde anlayacağız. Diyor ki bize güncel çalışmalar her ne kadar kas hücrelerinin egzersizden kaynaklanan hafızaları olmadığını gösterse de. Bakın kas hücrelerinin hafızalarının olmadığını söylüyor. Ancak diyor kaslardan geçen sinirler ve hareketleri kontrol eden beyin bölgeleri için aynı unutkanlık geçerli değildir. Yani kasların hafızaları olmadığı için unutabilir ancak beyin bölgeleri unutmuyor. O zaman beyin ve kaslar üzerine farklı etkiye sahip olduğunu söyleyebiliriz. 1'e ulaşabiliyoruz. Onun için C şıkkını şutladık. Protein alımı spora adapte olma süresini uzatır. Adapte olma arkadaşlar uyum sağlama durumunu uzatır diyor. Yalnız burada çok güçlü bir çeldiriciydi. Muhtemelen birçoğunuz burada düşmüşsünüzdür. Hemen kısaca söyleyeyim. Uzun vadede spora devam etmeniz halinde vücut daha fazla protein üretmeye başlıyor. Bu da spora yönelik adaptasyon sürecini uzatıyor diyor. Bakın burada proteinin spora yönelik adaptasyon sürecini yani uyum sürecini uzattığını söylüyor. Ancak protein alımı uzatıyor demiyor. Bakın şimdi hemen buraya bakalım.
Diyor ki uzun süre spora devam ederseniz vücut daha fazla protein üretir. Vücudun kendi ürettiği proteinden bahsediyor. Dışarıdan aldığı proteinden bahsetmiyor. Yani bir daha söylüyorum. Protein alımı söz konusu değil. Protein üretimi söz konusu arkadaşlar. Onun için 2'ye ulaşamayız. Kas gelişimi ve sağlığı için, kas gelişimi ve kas sağlığı için faydalıdır diyor. Zaten onu söylüyor. Çalışmalar egzersizden hemen sonra vücudun pek çok geni aktif hale geliyor. Yani çalışır hale geliyor. Bu da onun faydası. Hatta şurada olumlu etkileri hızla yok olabilir diyor uzun süre egzersiz yapmazsan. Demek ki olumlu etkileri var arkadaşlar. Buna da ulaşabiliriz. Kısa ve uzun vadeli olumlu etkileri söz konusudur. Bakın diyor ki egzersizden hemen sonra vücudun pek çok geni, hemen sonra vücudun pek çok geni aktif olabilir diyor hemen sonra. Bu kısa vadeli bir etkisidir. Mesela şurada ise devamında şurada söylüyor. Bu etkiler egzersizden sonraki birkaç saatte bir gün sonra da devam edebilir. O bir günde uzun süre denilebilir. Yine ilerleyen kısımlarda şöyle diyor. Bakın uzun süre egzersiz yapmazsanız olumlu etkileri büyük bir hızla azalır. Demek ki uzun süre olumlu etkileri devam ediyor ama çok uzadığı zaman olumlu etkiler kaybolabiliyor. Demek ki egzersizin olumlu etkileri uzun süre devam edebiliyor ama çok uzun olduğu zaman o etkiler yok olabiliyor. Yani buna da ulaşabiliriz. Cevabımız sadece 2 olacak.